İyi akşamlar değerli izleyiciler. Ekonomiye Bakış'ta bir hafta sonra yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu hafta Üstad'la birlikte yapıyoruz. Üstad hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yoğun bir ortamda geldik açıkçası.
Evet.
Evet, bu hafta makroekonomiye bakış, genel bir bakış yapacağız Üstad.
Evet.
Birçok konumuz var. İnşallah vaktimiz de yetişir. Özellikle Üstad 2012'ye girdiğimizde Türkiye ekonomisine şöyle bir baktığımızda ciddi anlamda bir son zamanlarda likidite sıkışıklığı görüyoruz. Esasında bu Üstad Aralık ayından beri süregelen bir husus bana göre. Yani Mayıs'ın sonuna geliyoruz şu an. Hala devam ediyor. Tabii bu birçok etken benzeri şeyler var ama bana göre en önemli husus da bu işte Avrupa Birliği'nde süren kriz. Amerika'da ortaya çıkan kriz var. Bazı tedbirler geldi. Ama bunun bize direkt yansıması var. İhracat boyutu var, maliyet boyutu var. Siz bu konuda neler demek istersiniz Üstad?
Evet. Sayın Kaya, iyi akşamlar öncelikle.
İyi akşamlar.
Tabii makro ekonomik olarak baktığımız zaman Türkiye nereye gidiyor? Kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor? Bunu çok net değerlendirmek veyahut da bugün karar verip yarın ne olacağını bilmek çok belirgin değil. Ancak genel anlamda baktığımız zaman çok da kötüye gittiğini söylemek mümkün değil. Ama bunun yanında borçlanmaların arttığı, buna rağmen yatırımların devam ettiği, üstelik bazı harcamalarda, devlet harcamalarında da henüz bir tedbirin alınmadığı, tasarruf anlamında.
Tasarruf anlamında.
Ancak bazı harcamalarda da kısıtlamalar yapıldığı görülmekte. Tabii bu neyi gerektiriyor? Ülkenin ekonomik sıkıntısı veya durgunluğu sadece o ülkenin kendi içerisindeki, ülke içindeki harcama ve gelirlere bağlı değil. İhracatın artıp ülkeye döviz gelmesi için yabancı ülkelerdeki tüketim oranı artması lazım. Mal satabilmemiz için. Kendi ülkemizin kendi içindeki harcamaların artması lazım. Baktığımız zaman bazı sektörlerde iç piyasada iyi bir hareketlenme oldu, canlılık oldu. Ancak ihracatta bazı azalmalar oldu, gözleniyor.
Evet.
Tabi bu mevsimsel olabilir ya da işletmenin kendi bünyesindeki sıkıntılarından olabilir. Ama bu şu demek değil ki dünyada çark dönecek. Kesinlikle herhangi bir sıkıntı olur mu? Durgunluk olur, yavaşlama olur ama sıkıntı olacağına inanmıyorum. Hayat durmayacağına göre.
Burada şunu yapmak gerekir diye düşünüyorum. Eğer bir likidite sıkıntısı varsa mutlaka vardır. Nedendir? Bazı disiplin edilmesi gereken kesimler vardır. O disiplin edilmesi gereken kesimlerden dolayı likidite sıkıntısı olabilir. İşte Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalardan kaynaklanabilir. Ya da işte mevduata verilen faiz oranları veya tasarruf etme için kişilerin yönlendirilmesi, teşvik olayları artarsa ne olacak?
Teşvik.
Piyasadaki para bir kısım çekilecek, çekilince de bir likidite sıkıntısı olacaktır. Burada kesinlikle şunu göz ardı etmemek lazım. Kişilerin gelirleri, bireylerin gelirleri, ailelerin gelirleri, şirketlerin gelirleri, kamunun gelirleri ve toplumun geliri ve ülkenin geliri, milli gelir oluşturuyor.
Tabii.
Milli gelirin içerisindeki paylara da bakmak lazım. Nelerden oluşuyor? Hangi etkenlerden oluşuyor? İhracat, ithalat, işte tasarruf oranları, harcamalar, bütçe disiplini, bunların hepsini beraber irdelemek gerekir diye düşünüyorum.
Üstad tabii orada şöyle bir şey var. Milli gelir dağılımı işte 20'şer dilimler halinde yayınlanıyor.
Evet.
Esasında onların böyle hani %5 %5 yayınlanmış olsa oradaki hani yorumlama daha net olacak açıkçası. Onu tam olarak göremiyoruz.
Ya tabii olayı çok iyi irdelemek lazım. Bütçe gelirlerine bakmak lazım. Bütçenin borçlanmadaki faiz dışı artısına bakmak lazım. Bütçenin gelirleri nedir? Vergilerdir. Vergilerin elde ediliş şekilleri vardır. Yani dönüp dolaşıp yine cebimize geliyor mesele ama vergi meselesini geliyor.
Tabii.
Burada da bazı olayları çok iyi değerlendirmek lazım. Vergi gelirlerini tahsil etmek ayrı bir dert. Vergi gelirlerini toplamak ayrı bir dert, bir maliyet. Bu maliyetleri hesap etmek lazım. Toplam vergi gelirleri içerisindeki bazı vergilerin payına bakmak lazım. İsteniyorsa nelerden vergi alınabilir, nelerden vergi alınamaz. Onlar da çok önemli. Likiditenin sıkışıklığı ile ilgili. Neden önemli? Biliyorsunuz 6111 sayılı yasadan dolayı taksitlendirip taksitlerin süresini ödeyen mükellefler var.
Evet.
Bunlar ne yaptı? Piyasadan para çekildi.
Ki bu oran yaklaşık %80 gibi. Yani ödeyen.
Evet, yani ödeyenlerin sayısı, evet. Bunun yanında tasarrufu arttırıcı bir kısım etkenler de bu işin nedenidir. Mesela faiz oranlarındaki mevduattaki birazcık yükselmeler görünüyor, izleniyor.
Evet.
Aslında bu yükselmeler şimdi değil de daha önceden başlasaydı bir andaki olayı yavaş yavaş sübvanse ederdi. Faiz oranının yüksek olması yalnız sanayici de kaldıramayabilir. Kredi kullananların maliyetleri de artması demektir.
Tabii.
Bu da onlara zarar verecek. Bu aradaki swap dengesini, yani birbirinin pompalama olayını çok iyi irdelemek lazım.
Evet tabii. Burada katılıyorum size Üstad. Tabii şöyle de bir şey var. Geçen sene Türkiye'nin büyüme hızı takriben %8,5 gibi.
Evet.
Tabii hükümet orta vadeli malum planı açıkladı. 3 yıllık büyüme hızı ortalaması %5 gibi bir oran koydu.
Evet.
Tabii bu işte %4 ile 5 arası gözüküyor. Tabii bu bir önceki yıla baktığımızda işte yarı yarıya azalacakmış gibi gözüküyor. Tabii mevcut kurulu fabrikalar var. Oradaki kapasite kullanım oranları da çok önemli. Dolayısıyla buradaki büyüme hızı, ortaya çıkacak bir gayri safi yurt içi hasıla, dediğiniz gibi sonuçta bir milli gelir dağılımı, benzeri hususlar var. Ama bunun yanında o tasarruf oranından bahsettiğiniz bence en önemli hususlardan bir tanesi. Malum Türkiye'nin tasarruf oranı %10 gibi gözüküyor.
Evet.
Ama bunun hani dünyadaki OECD ülkelerinde %20 alt sınırı var. Dolayısıyla burada bir erozyonumuz söz konusu. Yani ya biz daha katma değerli ürünler satacağız ya da tasarrufu biraz daha arttırmamız gerekiyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Tasarruf oranı tabii kişinin gelirine bağlı olan bir şey.
Evet.
Sadece teşvik edilen unsurlarla bağlı değil. Doğru. Tasarruf oranı çok düşük. Ancak tasarruf oranının birazcık arttırılması yatırım yapacak kişilere sağlanacak finansmanın maliyetinin düşmesini sağlar.
Hı hı.
Ve tasarruf oranının uzun vadeye yayılması lazım.
Evet.
Bu da yani kişiler bugün 1 lira, 2 lira, 3 lira, 5 lira, 100 lira, 1000 lira, 2000 lirayla tasarrufu başlarlarsa veya onu etken arttırıcı şeyler olursa, örneğin bireysel emeklilik sistemi gibi değişik bir iki tane daha sistem getirilip istediği zaman o parasını oradan çekme şansı tanınırsa kişilere, kişiler biraz daha farklı bir tasarrufa gider diye düşünüyorum.
Evet.
Ama sadece bireysel emeklilik dışında uzun vadeli bir tasarruf olmadığı için Türkiye'de şu anda vadeli mevduatlara bakıyorsun, genel oranına baktığın zaman bir aylık 45 günlük, yatırımcı bir aylık 45 günlük para verme şansın yok.
Evet.
Bunun dengelemek de çok zor. Burada finans kuruluşları da sıkıntıya girebilir. Onun için yapılacak bir iş var bence. Ülke ekonomisine eğer katkıda bulunmak isteniyorsa ihracat yapan firmalar şu andaki devam eden, çalışan, yeni kurulacak değil, devam eden çalışanların çalışmalarının devam ettirilebilmesi için kesinlikle desteklenmesi gerekir.
Evet.
Yani istihdam sağlayan, ihracat yapan, üretim yapan firmaların yeni yatırım yapacak olanlar ayrı. Onları teşvik edersiniz. Sermaye vardır, teşvik edersiniz. Teşvik unsurlarınızı yayınlarsınız. O daha henüz yayınlanmadı da epeyce de oradan aradan zaman geçti biliyorsunuz. Yabancı sermayeyi çekersiniz. Bu tür unsurlar vardır ama şu anda faaliyetini devam eden firmaların hayatını devam ettirebilmesi için istihdamda azalmaya gitmemesi için, daha iyi mal satıp daha iyi rekabet edebilir duruma gelmesi için özellikle bu firmaların desteklenmesi gerekir. Nedeni şu, sen bu firmalara herhangi bir destek sağlamadığın sürece yeni yatırım yapacak kişiyi sağladığın destekten dolayı eski firmaları gözden çıkarmış gibi bir bence bir şey oluşur. Kişi üzerinde psikolojik baskı oluşur.
Evet.
Yani der ki ben 1000 tane işçi çalıştırıyorum. Şu andaki şartlarım nedir? Yeni işe başlayan bir kişinin 1000 tane işçi çalıştırma şartları nedir? Farklı olacağı için aynı sektör bile olsa yeni işe giren kişi daha fazla avantajlı olacak demektir. Onun için pazar, Ar-Ge, inovasyon hep bahsettiğimiz konularda mutlaka firmaların çok iyi bilinçlendirilip çok iyi bu konularda araştırmalar yapması sağlanması gerekir.
Doğru.
Yani ben mal satamıyorum, ihracat düştü, durgunluk, ben inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Neden de şu, İstenirse bir firmanın pazarlamacısı bugün Almanya'ya mal satıyordur, yarın Rusya'ya mal satar. Bugün Rusya'ya, Almanya'ya satıyordur, durgunluk vardır, gidersin başka bir ülkeye satarsın. Yani mutlaka malı alacak kişiyi bulursun. Ancak bu firmaları da finans ve rekabet açısından devletin de birazcık destek sağlaması gerekir diye düşünüyorum. Yani bu destek kalkıp nakit para vermeyebilir de işte atıyorum almayabilir.
Bazı şeyleri hızlandırabilir. Yani KDV iadesi gibi ya da benzeri hususlar.
Hızlandırabilir. Yani KDV iadesi olabilir.
Bilmiyorum. Hızlandırabilir.
KDV iadesinin değişik işlemler veya unsurlar getirilebilir. Bu bir nakit çözümüdür. Yurt dışı verilen fuar biliyorsunuz destekleri var. Pazar destekleri var. Bunlar biraz daha prosedürleri azaltılıp daha rahat verilebilir. Yani gerçi işin fiiliyatının olmasını bağlıdır bu işler biliyorsunuz.
Tabii.
Yani bu işi kötüye kullanacaklar da olabilir. Onun da çok dikkat edilmesi gerekir. Öyle bir atlama da yapmamak lazım. Bunun yanında bu tür firmaların sosyal güvenlik ve vergisel açısından destekler sağlanabilir. Nasıl yeni istihdam yarattığın zaman 6 aylık ortalaması düşürmek şartıyla yeni aldığın kadın işçi ve erkek işçilerde biliyorsun işkurdan geçerse sosyal güvenlik destekleri varsa sen çalışan da bir kısım avantajlar sağla.
Evet.
İnanın ki şu andaki mesela Sosyal Sigortalar Kurumu primini, yani Sosyal Güvenlik Kurumu primini zamanında tam ödeyenler %5 sağlanan işveren desteği bile baktığın zaman bilançolarını firmaların yani mizanlarındaki o kalem baktığın zaman Küçümsenemeyecek derece rakamlar çıkıyor.
Ciddi bir teşvik ediyor.
Ciddi bir teşvik getiriyor.
Tabii.
Yani onun için o firma için belki cebine giren tak nakit bir şey yok ama cebinden çıkmadığı için de fon yaratıyor işletme açısından.
Doğru.
Yani bunu göz ardı etmemek lazım bu tür şeyleri. Ancak tabii ki bunların yapılabilmesi için de bütçe dengesinin çok iyi gözden geçirilmesi gerekiyor. Onun için de bence devlet kayıt dışı azaltmak için ne yapması gerekiyorsa, nasıl tedbir alması gerekiyorsa almalı. Aslında çok da zor değil.
Zor değil tabii. Birazdan TTK'ya kısmi olarak gireceğiz ama şimdi burada bütçe dediğimiz husus.
Evet.
Hep söylediğimiz bir şey var. İşte bireylerin bütçesi, şirketlerin bütçesi ve devletin, kamunun bütçesi.
Evet. Devletin bütçesi. Bütçesi, evet.
Dolayısıyla burada bu bütçe kalemleri, gelir gider dengesi var ama burada tasarruf olayı da çok önemli. Yani şimdi biz hep diyoruz ki bireylere tasarruf edin, özel sektöre tasarruf edin. Mutlak suretle hiç kimse yanlış anlamasın ama devlet tarafında burada ciddi anlamda bir tasarruf etmesi lazım. Bunun tabii ki birçok yolu var. Ben inanıyorum ki burada ciddi tedbirlerle bunu alacaklardır büyük ihtimalle. Kamu tarafında çok ciddi tasarruflar ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Tabii şimdi bu konu aslında belki rakamlarla ortaya konması gerekiyor.
Tabii ama bunun için iyi bir çalışma yapmak gerekiyor açıkçası.
İyi bir çalışma yapmak gerekiyor. Ama ortada da bir gerçek var ki bütçelerdeki harcama kalemlerine baktığınız zaman bazı bölgelerde ve bazı yörelerdeki yatırımların çok olduğunu düşünüyorum.
Yani atıl.
Atıl olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bunların biraz kesilip bütçenin açık vermesinin engellenip azaltılıp burada da kısa süreçte yapmak zor olur. Nasıl zor olur? Diyelim ki bugün 100 liralık geliriniz vardır ve 100 liralık geliri 70'ini falan bir yerlerden topluyorsunuzdur. Bir anda o 70'i aslında 35'i çekseniz hemen açık verirsiniz. Ancak o 35'i alabileceğiniz başka kalemler, yani bütçeyi besleyen başka kanallar bulursanız önceden o 35'i kesip başka yerlere yaymış olursunuz.
Evet.
Bu gerçek anlamda da yani şöyle düşünün, bir ağaç düşünün. Bir gövde var, dalları var, meyve veriyor. Ama kökü tek bir yerdeyse dayanma gücü azdır. Tek bir yerden su alıyorsa yaşama gücü azdır. Bunun saçak salması, kök salması, tabana yayılması ve genişe yayılması gerekir.
Evet.
Bunu yaydığınız zaman o ağacın ömrü uzun olur. Yaşam şartları rahat olur.
Doğru.
Su veriyorsunuz ağacı, bir bölgeden geldiyse sadece o bölge beslenir. Öbür bölgelerde beslerseniz daha verimli, daha kaliteli, daha canlı ve daha heyecanlı olur. Burada da devlet bütçesini yaparken elde ettiği gelir kaynaklarını öyle bir yaymalı ki kimseye acıtmamalı.
Evet.
Yani bir kesimden alıp al kardeşim senden aldım deyip gelir vergisindeki biraz önce bahsettiğin kesimdeki gibi çalışanlardan %65 vergi alırsan gelir vergisinin %65'ini çalışanlar bağırır.
Evet. Doğru, tabii ki o ağacın öbür tarafına bir sondaj vurduğunuz zaman su geçilecektir ve ciddi ciddi sıkıntı olacaktır.
Evet. Seçilecektir. Onun için yani burada gerçekten ağacın besleyecek, yani canlı varlığı besleyecek olan, devletin bütçesini besleyecek olan kaynakları bulmak zorundayız. Bunu ne yapıp yapıp bulmak zorundayız. Bugün 2B arsaları satılacak. Yarın yabancılar gayrimenkul alacak Türkiye'den. Bir başka özelleştirme var.
Özelleştirme var.
Belli bir süre sonra bunlar gelmediği zaman ne yapacağız?
Tabii bunu sürekli hale getirmek gerekiyor.
Bunlar sürekli değil ki.
Bunlar arizi.
Bunlar arizi. Arizi kazançlarla bir şirket veya bir kurum yaşaması mümkün değil.
Evet.
Onun için süreklilik arz eden bir gelir kaynağı bulursanız, süreklilik arz eden para toplayacağınız kaynakları yaratırsanız bazı olayları çözmüş olursunuz. Yani sosyal güvenlik kaybının olduğu bölgeleri, vergi kaybının olduğu bölgeleri tespit edeceksiniz. O kaynakları artık tamam, dünyanın her ülkesinde kayıt dışıyla ilgili mücadele vardır. Bizim ülkemizde de vardır. Bu oran bazı ülkelerde %10'dur, %20'dir, %30'dur. Bazılarında %5'tir. Biz istemiyoruz ki Türkiye'de de bunu sıfırla. Sıfırlayamazsın. %5'ler onları düşüremezsin. Ancak %70-80 bir defa kayıt altında olmak zorundasın.
Yani şu an sosyal güvenlik tarafında kayıt dışı işte ortalama %42-45 gibi değil mi?
Yani şöyle düşün.
Ciddi bir şey.
Evet, ciddi bir şey. Şunu iyi yani düşünmek gerekir. Sosyal güvenlikte diyelim ki bir bulunduğunuz ilde çalışan sayısı 300 bin. 300 bin de sigortalı. Ya burada sosyal güvenlik kaybı nerede? Burada sosyal güvenlik kaybı öyle bir kayıplar vardır ki onu tespit etmen lazım.
Evet.
Kişilerin harcamasını kontrol etmen lazım. Sen bu geliri nereden elde ettiğini sorman lazım. Sen bunu sormadığın sürece ne yapsan bana göre bir yerden çıkış yolu bulunur ve o deliği tıkamadığın sürece kayıt dışı önleyemezsin. Paranın hareketini soracaksın kardeşim.
Evet.
Paranın hareketi nereye gidiyor? Nereden geldi? Sen bunu nereden buldun? Ne yaptın da buldun? Vay şunu yapmıştım. İşte düğünümden çıkınım vardı. Vay şuradan bunu biriktirmiştim. Yok öyle bir şey.
Ama bunun içinde bir hani biliyorsunuz geçmişte böyle bir şey oldu 99 yılında. Mutlaka bir geçiş tarihi olması gerekir. Yani
Ya şimdi şöyle geçiş tarihi olması gibi biz yani bizim düşüncemiz hiç kimsenin Kaynağını, kazandığını veyahut da elde ettiğinin çoğunu devlete versin istemiyoruz. Bizim istediğimiz şu: herkes versin. Herkes verince oran düşer, refah düzeyi artar.
Tabii.
Şu anda asgari ücretli çalışan bir kişiden %15'ten vergilerini başlatıyorsun. %35'lere kadar çıkıyorsa normal kazancı olan bir kişiden de aynı oranda alıyorsun. Burada bir haksızlık var demektir. Burada bir yanlışlık var demektir. Yeterli vergiyi toplayamadığın için o oran alıyorsun.
Ki bizim orada bir görüşümüz var biliyorsunuz. Gelir vergisi veren, hani bodro marifetiyle vergi veren kişilere de ödül verilmesi. Çünkü %35'e çıkıyor.
Evet, evet,
Bir bakıyorsunuz ki çok ciddi vergi rakamları ortaya çıkmış.
evet.
Esasında bu konuda ciddi bir çalışma yapılsa, örneğin Denizli için %35'e varan, işte rakamı şu olan kişiye de hani gelir vergisi nasıl birinci, ikinci, üçüncü oluyorsa orada da vermek gerekir.
Ücretler de sıralamasını yap, vergi ödüllendir. Yani insanları teşvik et.
Bence yapmak gerekir.
Bu tür şeyler tabii kısa sürede olacak işler değil. Bu bir bilinç meselesi. Ama bu bilinci bir taraftan yaymaya başlamak lazım. Bence yani şu çok önemli, ben düşüncem. Para olmadan hiçbir şey olmuyor. Devletin bütçesi dolmadan devlet bir şey yapamaz. Devlet bütçesini doldurmak için devlet her türlü gücü kullanmak zorundadır.
Evet.
Ama bu anayasadaki 73. maddedeki belirttiği gibi adaletli, dengeli, herkesin gelirine göre, gücüne göre vergi alınmalı. Yoksa kayıt altında olanlar hep kayıt altında, ver babam, ver babam, ver. Kayıt altındaki olanları ince, incele, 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 cıcını çıkar. Kayıt dışındakiler dolaşsın ortada. Öyle bir şey yok.
Evet Üstad, bunun tedbirleri biliyorsunuz şu an elektronik ortamda olduğumuz için bunlar esasında şu an bütün veri tabanı oluşuyor açıkçası.
Evet. Öyle bir şey yok yani bence.
Ankara'da bunun bir an önce tabii ki çözülmesine fayda var.
Bugün emekliler daha düşük maaş alıyorsa, eğer yüksek maaş almak istiyorlarsa kayıt dışının önlenmesi lazım. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'nda açık varsa, bunun kapanmasını istiyorsa kayıt dışının azalması lazım. Tabi bunları bir günde, iki günde, bir yılda, iki yılda çözemezsiniz. Bunlar bir politikadır. Bunlar prensipler oluşması lazım.
Tabii.
Bu politikaları oluşturmak istiyorsa devlet artık bir yerden başlayacak.
SSK ile ilgili aklıma şu geldi açıkçası. İki kişi çalışıyor, bir kişi emekli şu an.
Evet.
Bakın bu çok ciddi bir oran. Ama SSK'daki bu işte %45 gibi kayıt dışı düşünürsek demek ki buraya en kötü ihtimal bir kişi daha gelebilir. 3 kişi çalışır, bir tane emekli, neyse. Bunu dünyadaki ortalaması 4'e 1 üstad.
Aslında 5'e 1 bile olmalı.
Evet.
Olabilir de Türkiye. Türkiye'de bir genç nüfus var. Şimdi bu genç nüfusu sen iş sahası sağlarsan, iş sahası sağlamak da nasıl olacak? Bahsettiğimiz gibi tasarruf arttıracaksın. Yatırımları arttıracaksın. Yabancı sermaye ülkeye çekeceksin. İşletmelerin rekabet gücünü arttıracaksın.
Evet.
Yani bunlar tek başına olan şeyler değil. Bunların hepsi dönüp dolaşıyor geliyor. Kayıt dışı.
Bu olduğu sürece hiçbir şey çözemezsin. Daha iki kişi birse bire bir düşebilir. Bununla mücadele edeceksin.
Tabii o konuda
Örneğin şimdi bakıyorsun ki bazı firmalara ihracatı çalışıyor. Her şey kayıt altında. Çalışanların bordrosunu tam gösteriyor. Bakıyorsun ki para kazandığı yok.
evet.
Dönüyor, dönüyor, kısır döngü dönüyor. Elde ettiği kazançtan kurumlar vergisi %20 kurumlar vergisi. Karı dağıtırsa %15 tevkifat. Şimdi hesap ediyorsun %32-33'ler vergi. Bence çok fazla. Kişi kazandığının %33'ünü devlete verirse o firma nasıl kendini yenileyecek? Nasıl tevsi yatırımlar yapacak? Pardon, modernizasyon yatırım yapacak?
Tabii.
Nasıl makinelerini yenileyecek?
Doğru.
Orada onu bir iyi düşünmek lazım.
Tabii kayıt dışı olayı Türkiye için oldukça önemli.
Evet.
Bunun için zaten %70 dolayında dolaylı vergi alınıyor. Bu da tabii ki ciddi sıkıntılardan bir tanesi.
İşte biraz önce dedik ya, dolaylı vergi bir anda sen kazancın bir kısmını kesersen, dolaylı vergiyi azaltırsan bütçede dengesizlik olacağı için bence onun destekleyici unsurlarını ve bacaklarını oluşturup oturacağı yere oturtturup ondan sonra dolaylı vergileri yavaş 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 azaltıp diğer türlü yerlere kaydırmak lazım ki toplumun refah düzeyi artsın.
Evet. Ama bunun zamanı geldi artık Üstad bana göre.
Geldi geçti bile yani aslında yani.
Yani çünkü biraz önce emeklilerden bahsettiniz. Örnek veriyorum. Bugün Bağkur emeklisinin aldığı maaş belli.
Belli.
Yani birkaç programdan beri bu işte 4A, 4B, 4C olayları var. Burada en mağdur olan kesim de Bağkur kesim açıkçası.
Evet.
Ciddi bir kesim var. Tabii şu an gün sayılarını arttırdılar. Ama daha önce Bağkurlar 9.000 iş günü, 10.000 iş günü prim yatırıyorlardı Üstad. Düşünün. Peki emekli oldu bu kişi. 30 yıl demek yani yaklaşık. Emekli oldu. Ne kadar maaş alıyor? Bu tartışılır açıkçası. O yüzden bu hep işte hani biraz önce vergi adaletinden bahsettiniz.
Evet.
Anayasanın 73. maddesinden bahsettiniz. Bence çok önemli hususlar. Çünkü emekli maaşı ne kadar az olursa bakıyorsunuz o insanların ne yapacak bir şey de kalmıyor açıkçası. Para olmayınca bir şey olmuyor dediniz.
Olmuyor. Yani parayı yaratmak zorunda. Ülke parayı yaratmak zorunda. Kaynaklarını güçlendirmek zorunda. Aileler parayı yaratmak zorunda. Bireyler parayı yaratmak zorunda. Firmalar parayı yaratmak zorunda. Yani Harcamalarını karşılamak için, giderlerini karşılamak için gelirlerini oluşturmak zorunda. Para dersek belki yanlış olur da bu bir değişim aracı.
Gelir gider dengesi diyelim.
Gelir gider dengesi. Para bir değişim aracıdır. O değişim aracını temin etmek zorundasın. Yani şimdi bakıyorsun işte 3 artı 3 dedi, memurlar ayaklandı, 4 artı 4 dediler. Niye bu ülkede madem enflasyon oranı %15'lere 20'lere varıyor, bazı kesimlerde artıyor. 5 artı 5, 7 artı 7 veremiyor. Bütçe yetersiz. Nasıl verecek?
Tabii.
Verme imkanı yok. İşte bence bunun dengeli ve adaletli bir gelir dağılımı ile sağlanması gerekir diye düşünüyorum. Maliye Bakanlığı burada görevine, üzerine çok görev düşüyor bence. Bu işi uzmanlarıyla oturacak, tabana yayacak, halktan bilgi alacak, kamudan bilgi alacak, çalışanlardan bilgi alacak, bu işi yapanlardan bilgi alacak ve ortaya yepyeni, şu andaki gelir vergisi kanunuyla vergi usul kanunu yeniden yazılıyor biliyorsunuz, taslak halinde.
Evet.
Bu taslaklarla güzel bir vergi sistemi çıkaracaklar. Çıkarmaları gerekir. Kademeli geçişler getirmesi gerekir.
Evet.
Yoksa benzine zam yapmadık, pardon, benzinin üzerindeki ÖTV'yi arttırmadık. Vergiyi arttırmadık. Fiyat yükseldi. Zaten oran %70. Fiyat yükselince vergi arttı. Sen ne kadar ben ÖTV'yi arttırmadım desen de değişen bir şey yok.
Değişen bir şey olmadı.
Vergi arttı.
Tabii diğer taraftan üstad, ihracattan bahsettiniz. Şimdi iki ülkeyi karşılaştıralım. Rakamlar da aynı olsun. Ancak yurt dışına giden o ihracatın miktarları kilo bazında baktığımızda Türkiye'den giden ihracatın kilo olayının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Yani katma değerli ürün olayı. Yani burada da ciddi anlamda bir mücadele etmek gerekiyor.
Şimdi o zaten apayrı bir olay bakınız.
Evet.
O gerçekten ülkenin çok önemli konularından birisi. Katma değer yaratacak ürünler satamazsanız ne satarsanız satın uzun süreçte ülkeye katkı sağlarsınız. Uzun süreçte makinelerinizi yenilemek zorunda kalırsınız. Çünkü katma değer yaratmadığı için o zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Firma zaten belli bir yere gelme şansı olmuyor. Kendini yenileme şansı azalıyor. Onun için her halükarda burada da firma sahiplerine, yöneticilere ve çalışanlara çok görev düşüyor. Özellikle pazarlama birimlerine çok görev düşüyor.
Evet.
Tekstil ürünü mü yapıyorsunuz? Mermer mi yapıyorsunuz? Kablo mu yapıyorsunuz? Artık bunda daha iyi para kazanabilecek birimleri araştırmak zorundasınız. Mutlaka yaptığın herhangi bir yeniliğin karşılığını alırsın. Yeter ki araştır.
Bu konuda tabii ciddi anlamda yani yurt dışı seyahatleri olabilir. İşte fuarlar zaten gidiliyor.
Evet.
Ama ciddi anlamda da beyin fırtınası yapılması gerekiyor zannediyorum.
Kesinlikle.
Yani tabii burada toplantıları verimli kullanmak gerekiyor ama beyin fırtınasından kastım 5 kişi oturuyorsak yönetim kurulu başkanı da olabilir, farklı genel müdür de olabilir. Oradaki kişiler özgürce bir takım şeyleri söyleyebilmeli. Bu bazen mantıksız da olabilir. Ama o mantıksız şeylerden bir bakıyorsunuz ki olmaz denen şeyler oluyor.
Kesin.
Bizim arkadaşlarımız var, Newton kanunu kırdılar. Buna benzer hususlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla mantıksız dediğimiz şeyden güzel sonuçlar alınabiliyor.
Ya alınmaması mümkün değil tabii. Bunu şöyle değerlendirmek lazım. Yeter ki beyninizi çalıştırın. O işle kafanızı yorun. O iş üzerinde yoğunlaşın. Yüzeysel geçmeyin.
Evet.
O zaman bir şeyler elde edersiniz.
Üstad kısa bir ara vereceğiz. Değerli izleyiciler, kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra görüşmek üzere efendim.